Bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir yılı başlarında asgari ücrete ve emekli maaşlarına zam gelmişti. Asgari ücrete yüzde yirmi bir nokta elli altılık zammın yanı sıra emeklilere iki bin yirmi yılının ikinci altı aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranında yani yüzde sekiz nokta otuz altılık oranda zam gelmişti. Memurlara ve memur emeklilerine de toplu sözleşmeyle aldıkları yüzde üçlük zammın üstüne ilaveten yüzde dört nokta otuz altılık enflasyon farkı verilecekti arkadaşlar. Toplu sözleşmeye göre geçmiş altı aya ait enflasyon oranının farkı memurlara ve memur emeklilerine verilecek arkadaşlar. Peki ne zaman verilecek? Tarihler açıklandı mı? Bunu daha önce kanalımızdaki bir videoyla sizlerle paylaşmıştık ama tekrar edelim arkadaşlar. Bu cuma günü emeklilere enflasyon farkı ödemeleri hesaplarına yapılmış olacak. Emekliliğe hak kazanan tüm vatandaşlar aylık emekli maaşlarına yıl içerisinde Ocak ve Temmuz ayları olmak üzere iki kez zam alıyorlar. iki bin yirmi birde yapılacak ilk zam oranı Ocak ayının ilk günlerinde belli olmuştu. Temmuz-Aralık döneminde enflasyon yüzde sekiz nokta otuz altı olarak sonuçlanmıştı arkadaşlar. Beklentiler yüksekti. Beklentiler yüzde onları aşmasıydı ama ne yazık ki gerçekleşmedi. Enflasyonun yükselmemesi tabii ki güzel bir olay ama emeklilerin ve memurlarının cebine biraz daha az para girmesi pek de insanların hoşuna gitmedi diyebiliriz. Bu rakamla birlikte memur ve memur emeklilerine yüzde dört nokta otuz altı enflasyon zammı yapılacağı ortaya çıktı. Maaşların üzerine, zamlı maaşların üzerine bu fark verileceği ortaya çıkmıştı arkadaşlar. Memur ve memur emeklileri yüzde üçlük sözleşme zammı üzerine yüzde dört nokta otuz altılık fark alacaklar. Böylece memur ve memur emeklileri Ocak ayında toplamda yüzde yedi nokta otuz altı zam alacaklar. Devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını on beş Ocak'ta yani iki gün sonra Cuma günü hesaplarında görebilecekler arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kamuda maaşlar derece ve kademeye göre değişiklik gösteriyor. Hemen her memurun maaşı farklı arkadaşlar. Derece ve kademe değişikçe alacakları maaş da artış gösterebiliyor. Toplu sözleşmeye göre memurlar Ocak ayında maaşlarını zamlı alacaklar. Geçmiş altı aya ait enflasyon oranının farkı da maaşlara eklenecek. Son bir defa tekrar belirtelim arkadaşlar. Memur emeklileri, memurlar iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı zamlarının üzerine eklenecek farklarını Cuma günü on beş Ocak Cuma günü hesaplarında görebilecekler arkadaşlar. Peki siz bu zam oranlarından memnun musunuz? Sizce yeterli mi? Aşağıdaki yorum bölümünde mutlaka bizimle paylaşın.